Sevgili seyirciler, Bülent Böreği kiminiz adıyla, kiminiz tadıyla biliyorsunuz. Bazı tatlar anlatılmaz derler. Bülent Börek de bunlardan biri. Bülent Börek sadece Bülent Börek ürünleri için özel üretilen 3 çeşit peyniri, unu, yağıyla hazırlanan çıtır çıtır hamuru ve kendine has uzadıkça uzayan kıvamı sayesinde benzersiz bir lezzet deneyimi sunuyor. Ülkemizde 4 farklı bölgedeki üretim tesisleri ve lojistik gücüyle Türkiye'nin dört bir köşesindeki 350'den fazla şubesine dondurulmadan ve hijyenik koşullarda teslim ediliyor. Özel tezgahlarda kendine özel bir yöntemle pişiriliyor ve çıtır çıtır çıtırdayan, uzadıkça uzayan tadına doyulmaz lezzet kareleri haline geliyor. Kendine has, uzadıkça uzayan lezzeti, her an taptaze servisi, uygun fiyatı ve daha fazlası. Tüm bu detaylar onu börek değil, lezzeti ala Bülent Börek yapıyor. Afiyet olsun.